Hararet kanunu kainatta Frenkçe veya hararetin müsavi dereceye gelme, meyletme kanunu diyeyim. Frenkçe buna termodinamik derler. Siz ister hararet kanunu deyin, ister onu deyin. Bu kanuna göre madde sonradan yaratılmıştır. Bir şeyin kendi kendine meydana gelmesini ne şarklı ne garplı, ne batıl ne de batılı kabul etmez. Bir şey yoktan kendi kendine meydana gelmez. Madde sonradan meydana geldiği kabul edilirse şu netice çıkar, maddeyi var eden birisi vardır. İşte eski kelamcı çok hakimane oturduğu kürsüde şöyle diyordu. Kainatta her şey hadistir, sonradan olmuştur. Her hadis için bir muhdis vardır. Her sonradan olanı meydana getiren birisi vardır. Öyleyse kainat hadistir, o kainatın muhdisi de Allah'tır diyordu. Ama acaba kainat hakikaten hadis mi? Acaba atom ve enerjisi hakikaten hadis mi? İşte bunu göreceğiz. Hararet kanunu, elektronların hareketi ve güneş enerjisiyle beraber mütalaa edelim. Ne demek hararet kanunu? Buna bu kanunun ilk formüle edeninin adını vererek de Carnot kanunu da derler. Bir teknik adıyla da termodinamiğin ikinci kanunudur bunun adı. Bu kanunun mahiyeti şudur. Astronotlar, ilim adamları büyük dev teleskoplarla kainattaki ciddi araştırmalarını genişletince bir kısım şeyler çıktı karşılarına. Ez cümle Hubble'in görüşüyle bir kısım nebulozlar kaçıyor, kainat genişliyor gördü. Demek kainatta bir genişleme var. Bu ilim adamlarını düşünmeye sevk etti. Bir kısım güneşlerin söndüğünü, cüceleştiğini gördüler. Bu da ilim adamlarını bir kısım şeye sevk etti. Araştırmaları neticesinde, yerdeki denemeleri neticesinde şu kanaata vardılar. Pozitiftir. Bu kanaatın karşısına çıkan da sadece inkarcılardır. Bu kanun bugün üniversitelerde sabit, pozitif bir kanun olarak okutulmaktadır. Ama bunun karşısına sadece Allah'ı inkar için çıkılmaktadır. Bu asrın, yirminci asrın en güçlü filozofları bu kanunun müdafileridir. Ez cümle arz edeyim, bunları teyplerde de dinleyecekler. Büyük astronot Eddington bu kanunun büyük müdafilerindendir. Bir mistik gibi kainatın tatlı ahengi içinde Allah diyen bu büyük filozof Hristiyandır fakat Allah demektedir. Bunun arkasından gelen ikinci büyük filozof Jean meçhul kainatında bu kanunun büyük müdafilerindendir.
Einstein'ın kainatı anlatması da bu kanunu teyit eder mahiyettedir. Kaçamak ifadelerinde bu kanun, bu kanunu anlattığı hissedilmekte, bu kanunu müdafaa ettiği hissedilmektedir. Binaenaleyh güçlü bir kadro termodinamiğin ikinci kanunu müdafaa etmekte. Bu kanun diyor ki, bir sıcak kütle bünyesinde, merkezindeki sıcaklığı çevresindeki soğukluğa vermek suretiyle müsavi hararet hasıl etmektedir kainat. Ve işte avamisine şöyle geçelim. Siz bir cismi ateşte, suda kaynatın, ısıtın. O bir ateş parçası haline geldiği zaman sonra soğuk suya sokuverin. Soğuk suyun soğuttuğu yerlere merkezden yukarıya doğru ciddi bir sıcaklığın koşa koşa geldiğini göreceksiniz. Merkezlerdeki sıcaklık soğuk muhitlere doğru kayacak ve etraf aynı seviyede sıcak hale gelecek. Kanunun mahiyeti budur. Kainat bir sürü güneşlerle doludur. Binlerce, yüz binlerce güneşlerle doludur. Samanyolu'nun içinde milyonlarca güneş vardır, bizim güneş gibi. Ve bu güneşlerin içinde korkunç hararetler boy göstermektedir. Eskiden bize diyorlardı ki, güneşin merkezinde Allahu alem on beş milyon derece hararet var. on beş milyon derece hararet var. Halbuki şimdi bir kısım araştırıcılar belki bu hararet yüz kırk milyon derecedir diyorlar. Bu korkunç hareket daima merkezden dışa doğru çıkıyor, infilaklar hasıl oluyor, radyasyonlar halinde etrafa saçılıyor. Ta etraf aynı seviyede sıcaklığı kazanacağı ana kadar bu sıcak merkez etrafa hararet neşredecektir. Bunu anladık inşallah. Sıcak merkezler, sıcak bünyeler çevreye, soğuk muhitlere hararet neşredecektir. Etsin ne olur, hararet neşretse ne olur? Mesele o değil. Hararet neşrede ede bir gün o vaziyet alacaktır ki bütün kainat. Çünkü bu ameliye bütün kainatta olmaktadır. Allah'ın bu tezgahı kainatta aynı şekilde çalışmaktadır. Güneşte olduğu gibi başka şeylerde de olmaktadır. Başka alemlerde, başka nebulozlarda da olmaktadır. Her yer aynı derecede elektrikle dolduğu an, aynı derecede daha doğru bir tabirle enerjiyle dolduğu an, kainatta artı eksi kalmayacaktır. Eski dille zait nakis yok olacaktır. Zait nakis yok olduğu an, potansiyel bir enerji olacaktır kainatta, fakat hayat olmayacaktır. Hayat birbirine zıt kutuplarla hasıl olmaktadır. Güneşler duracak, yıldızlar sönecek, ay sukut edecek, küre-i arz kasılıp kavrulacak, yanacak, sönecek, hiçbir şey olmayacaktır.
Bu meselenin ikinci şıkkıdır. Bunu da anladıksa üçüncü şıkkına geçeyim termodinamiğin. Kainatta her şey sönsün, müsavi hararet hakim olsun ne ifade eder? Sen bize Allah'ın kadim olduğunu anlatıyordun, bunları anlatmanın bununla ne münasebeti var dersiniz? Münasebeti var. Madde kadimdir diyen adam ne demek istiyor biliyor musunuz? Biz diyoruz ki Allah ezelidir, evveli yok yani. Bir milyar deyin, iki milyar deyin, trilyon deyin, yeryüzündeki bütün taşı, ağacı, toprağı zerre yapın, atom yapın. Sonra sıfır olarak dizin, önüne bir rakam koyun, okuyamayacağınız korkunç rakamlar meydana gelsin. Bütün bu rakamlar ezelin yanında sıfır ibni sıfırdır. Ezel sonsuz zaman demektir. Madde kadimdir diyen adam ne diyor biliyor musunuz? Siz Allah'a ezeli diyorsunuz ya, o da diyor ki enerji kadimdir, ezelidir, atom ezelidir. Atom ezeli ise yani yaratılmamışsa, Allah'ın yerindeyse haşa ve kella, Allah'ın durumundaysa senin Allah hakkındaki hükmünü atoma veriyor. Bu noktada müsavi diyelim. Sen Allah'ın ezeli olduğunu iddia ediyorsun, o da atomun veya enerjinin ezeli olduğunu iddia ediyor. Sen diyorsun ki Allah kadimdir, ezelidir, o da atom kadim ve ezelidir diyor. Bu da meselenin dördüncü şıkkı. Onlar atoma kadim, ezeli desinler, biz Allah'a diyelim. Termodinamikle bunun ne alakası var? Yine soruyu soralım. Var ya. Şayet madde ezeli olsaydı, termodinamik kanunu bakın, ezelden beri geliyor. Herhangi bir zaman başlangıcından değil, trilyon sene değil, trilyon defa trilyon sene de değil. Ezelden beri geliyor madde, madde yapısı. Ezelden beri geliyor nebulozlar. Ezelden beri geliyor atom yığınları. Halbuki termodinamik kanunu maddenin ezeli olmasına müsaade etmiyor. Diyor ki, madde daima, maddi yapı daima merkezindeki harareti dışa vermektedir. Bir gün kainat sönecektir, sönmeye doğru gidecektir. Şayet ezeli olsaydı, şimdiye kadar milyon defa milyonca sene evvel çoktan termodinamik kanunu olmuş olacaktı. Anladınız mı şimdi meseleyi? Her şey merkezindeki sıcaklığı dışa veriyor. Şayet madde ezelden beri böyle bu işi yapsaydı, ezel zamansızlık demektir, sonsuzluk namütenahi demektir. Şimdiye kadar trilyonca sene evvel olmuştu, çoktan olmuştu bu mesele. Şu anda hali hazırda kainatın mevcudiyeti, küre-i arzın mevcudiyeti, hayatın mevcudiyeti bu kanun muvacehesinde gösteriyor ki madde sonradan yaratılmış, ezeli olan Allah'tır. Madde sonradan olduysa sonradan onu meydana getiren birisi vardır. İşte biz ona ilerideki derslerde açık göreceğimiz şekilde Allah diyoruz Celle Celaluhu.